Merhaba, ben İbrahim Aykut Kaya. Bugün arkeoloji notlarında Tayacien kültüründen bahsedeceğim. Bu kültür 1932 yılında Breuil tarafından Fransa'nın Dordogne bölgesinde Isle de Tayac'teki Le Micoq sığınağının iki seviyesinde ele geçirilen endüstriye göre şekillendirilmiş bir kültürdür. Söz konusu seviyelerde yani tabakalarda küçük ve kalın yongalarla yapılmış olan alet topluluğu içerisinde kaba uçlar ve kenar kazıyıcılar yer almaktadır. Bu endüstride bulunan yongaların çoğunluğunun büyük ve eğik topukları ile çok iri vurma yumruları bulunmaktadır. Tayacien aslında bir Monstro-Levalloisian karakter taşıyan ve aynı zamanda Clactonian tekniğini de barındıran bir kültürdür. Burada eklemek gereken nokta, Levalloisian'ın bir kültürden daha çok bir teknik olduğudur. İspanya'dan Yakın Doğu'ya kadar yayılmış alanlarda Aşölyen gelenekli Mousterian yani yonga üzerine yapılmış aletlerin yanı sıra yürek biçimli iki yüzeylilerin varlığıyla da nitelenir bu kültür. Nitelik ve nicelik yönünden üst paleolitikte artış gösterecek olan ön kazıyıcılar, taş kalemler, taş delgiler ve sırtlı bıçaklar bu endüstrinin alet repertuarını tamamlamaktadır. Son aşölyenin altında bulunan seviyelerden de ele geçirilmektedir bu aletler. Fransa'da Fontchevette Henri Martin tarafından yapılan kazılarda gerçek Tayacien tabakalara tipik Clactonian örneklerin bulunduğu bir tabakanın hemen üzerinde rastlanmıştır. Breuil, Tayacien'i iki yüzeyli alet kültürlerinin ilk evresiyle çağdaş göstermiştir. Bu sebeple Tayacien'i alt paleolitik'e yerleştirmek gerekmektedir. Breuil, Tayacien'i Mindel-Riss buzul arasına yerleştirmekteyse de Leakey bu görüşe karşı çıkmaktadır. Yakın Doğu'da da Avrupa'ya benzer özellikler vardır. Aşölyen Micoquian'ın hemen altında olması iki yüzeyli alet endüstrilerinin bütünüyle yoksun bir kültür olması sebebiyle alt paleolitik olarak kabul edilir. Anadolu'da da bu kültürün örnekleri tıpkı Clactonian endüstrisinde olduğu gibi Karain Mağarası'nın alt seviyelerinden karşılanmaktadır. Aşölyen seviyesinin hemen altında ele geçirilmiştir. Clactonian ve Tayacien karakterli çakmak taşı ve kuvarsitten üretilmiş yonga endüstrileri Konya'nın Ilgın Gölü yakınlarındaki Dursunlu buluntu yerinden de tespit edilmiştir. Burası günümüzden yaklaşık 1 milyon yıl kadar eskidir. Yine benzer bir buluntu Gediz Nehri'nin taraçaları içerisinde tabakada tespit edilmiş olup çakmak taşı tabakanın yaşı 1,2 milyon yıl kadar eskidir. Teşekkürler.